Herkese merhaba. Dayı İbrahim Paşa bugün hayvanat bahçesine geldi. Bursa'da geziyoruz. Çok güzel çiçekler ekmişler. Şu an ördeklere bakıyoruz. Şimdi Pers leoparını göreceğiz. Yukarıda görüyor musun?
Aa, baksana.
Evet. Leopar bunlar. Pers leoparıymış.
Anne gel.
Evet, tüyleri çok güzel değil mi?
Bak burada düşünüyorlar.
Evet, burada da özellikleri yazıyor.
Evet.
Evet, bak buradan daha güzel de görebilirsin.
Ona çok daha küçük.
Evet, traktör de geliyor. Biz yolumuza devam edelim. Leopar'ı geçtik. Bakalım sırada hangi hayvanı göreceğiz. Evet, şimdi Afrika aslanına geldik. Wow, şunlara bakar mısın?
Evet.
İçeriye çok büyükler ya.
Bak cuma cuma.
Evet. Gelecekler mi acaba buraya? Özellikle anneciğim camlara vurmayın yazmışlar. Camlara vurmuyoruz yavrum.
Baba vurma. Vurma. Yoksa.
Teller de elektrikliymiş. Kesinlikle tellere dokunmayın yazıyor. Tellere dokunmuyoruz. Elektrik varmış. Gel. Evet, şimdi Madagaskar, Dumerin boğa yılanı, Gecko fuska, domates kurbağası, fare lemur, tenrek, halka kuyruklu lemur, sifika, indri indri. Bunları göreceğiz şimdi. Hadi geç bakalım. Evet. Burada dumerli boğa yılanı. Gel bakalım. Şu yılan bak köşede. Oraya bakabiliriz.
Biz daha önce çok kez geldiğimiz için özelliklerine hep bakıyorduk. Şuna baksana.
Yılana bak İbrahim.
Bir tanesi suyun içinde, görüyor musun?
Abi şurada yüzüyor.
Evet. Yılanlar suda da yüzebiliyorlar. Bak. Bayağı şişman bir yılan. Bak bize şimdi bize doğru nasıl geliyor bak.
Evet.
Bu tarafa doğru ilerliyor, görüyor musun İbrahim? Şimdi buraya bakalım.
Bak korktum ben de. Ay, ben korktum.
Şurada tenrek faresi vardı. Ama şu an içeri kaçmış, karanlıkta şu an göremezsiniz. Bak şu yuvanın içinde. İçeride kutu var ya, kutunun içinde fare var.
Ha, kurtuldum.
Bak aynı şunlarda. Tenrek.
Ha, kaldıracağım. Hayallerine bak.
Burada da dumarlı boğa yılanı.
Burada da var.
Burada da yılan görüyoruz. Evet, burada halka kuyruklu lemur.
Neden beslen
Lemurlar neredeymiş?
Ama ben biraz korkuyorum.
Lemurlar yukarı çıkmış olabilirler. Kırmızı yakalı lemur.
Bu ne?
O kırmızı yakalı lemur.
Gözle kanalım var.
Evet.
Çok komik.
Yok ki bir şey.
Buraya İbrahim buradan devam ediyoruz. Şimdi buradan devam ediyoruz. Az önce lemurları göremedik herhalde, bahçeye çıkmış olabilirler. Bahçeleri şu tarafta.
Ha?
Belki orada görebiliriz. Evet, halka kuyruklu lemurlar bahçeye çıkmışlar. Biz içeride görememiştik onları. Bak, ağacın orada zıplıyorlar. Gördün mü? Karşıda. Gördün mü, kuyruklarına bak.
Gördüm.
Karşıda bak. Onların küçük adaları bu.
Evet.
Halka kuyrukları var.
Ha, parkta da var.
Evet. Evet, diğer lemurlar da çıkmış.
Yemek verilir mi?
Bak ağaçlarda nasıl zıplıyorlar.
Yemek verilir mi?
Yok, onlar kendileri yemek yiyorlar. Onların yemekleri var.
Evet. Hayır, o çıktı. Evet.
Evet, aynı lemurları biz buradan geçerken de görüyoruz. Etrafında.
Böyle
Burada kırmızı yakalı lemurlar da görülüyorlar.
çıktım. Tem Dan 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 dan. Aa, burada da bu.
Madagaskar, evet. Az önce girmiştik. Bak burada arkada tekrar görebiliriz.
Bu ne? Ah, bir ses gördüm. Aa, çok adamı belki inanıyorsun. Baba sıkın. Yemek verme. Baba sakın.
Tamam.
Sakın olmaz. Sakın olmaz.
Baringo zürafası. Şu an karşıda yürüyorlar. Oraya doğru biraz daha yaklaşacağız. Alanları çünkü çok geniş. Orada yakından çekim yaparız şimdi.
Diğer orada. Baba. Böyle sakın.
Bak şurada zebra da varmış.
Ben bakacağım.
Evet. Şimdi görebilirsin.
Ben de bakacağım.
Tamam, göreceksin şimdi. İbrahim zebraları gördükten sonra diğer alanlara doğru devam ediyoruz.
Aa, bu ne?
Az önce zürafalar burada yürüyorlardı. Onlara doğru ilerleyeceğiz tekrar. Zürafaya bak.
Orada.
Gel. Bak görüyor musun? Tam karşımızda. Gel bakalım yakından. Çok yakına gelmişler hem de, görüyor musun?
Anne. Zürafa. Buradan bir şey bak tutuyor mu ya? Buradan bir şey dedim.
Şu zürafalara bir bakalım.
Ben orada kaldım. Burada da
Biz zürafaları görmeden önce çizgili kuyruk trenlere bakıyoruz. Şunlara bak. Bu hasta olmuş sanırım.
Delinmiş.
Evet. Can çekişiyor da olabilir. Bunu haber vermek gerekiyor yetkililere.
Gördüm bak. Şurasında.
Evet. Evet, aradık.
Bakacaklar mı?
Söyledik hasta olan için. Gelip hemen bakıcılara bakacaklar. Şimdi biz zürafalara daha yakından bakmak için ilerliyoruz.
Oo.
Ama o sırada diğer hayvanları da göreceğiz. Bakalım burada ne göreceksin? Mirket. Taşlara dikkat edelim İbrahim. Mirketlere bakmaya gidiyoruz. İlerle bakalım. Mirketler neredeler?
Aa, bu ne?
İçerideler mi acaba? Ön tarafa da çıkmış olabilirler. Şurada yazıyordu. Mirketleri göremedik. Hepsi saklanmışlar. Biz de diğer hayvanların bölümüne geldik. Bakar mısın yakından İbrahim? Hayır, camlara vurmak yasaktı.
Neden?
Çünkü rahatsız oluyor hayvanlar. Yok,
Baba şurada da dedim. Bu da babası.
evet, burası çok dolu. Evet, hepsi buradalar. Oh, içerisi dolu, görüyor musun anneciğim? Bak içeriye bir sürü var. <gasps> Dalların üstü o kadar çok dolu ki. Bak bu da bizi camda bekliyormuş. Ayaklarına bakar mısın? Şu an camdan çıkmaya çalışıyor.
Özgürlüğünü arıyor aslında.
Şu içeridekilere bir bakın.
Gözünü dedim.
İçeride dolu var ve hepsi bize bakıyorlar. Aa, diğeri de geldi. Burada çok fazla üremiş bunlar. Şimdi diğer hayvanlara bakıyoruz. Ah, deve kuşu varmış şu an burada. Evet, şu deve kuşuna bakar mısın İbrahim?
Aa, çok büyük baba ne?
He.
Evet. Deve kuşu öyle büyük bir kuştur. Bak şimdi bize doğru geliyor.
Tipe bak şimdi.
Gördün mü?
<laughs> Tipe bak.
Zürafalar da burada kaldılar.
Anne bahçede kapanmamız lazım.
Daha fazla yaklaşmadılar. Onları daha yakından göremedik. Karşıdan görebiliyoruz sadece. Şu karşıda iki tane deve kuşu var. Tam karşımızda, görüyor musun?
Aa gördüm, zürafa dedim.
Evet. Zürafalar buradakiler zürafa, buradakiler deve kuşu.
Evet.
Evet, devam edelim. Şimdi toka mı giriyoruz acaba?
Aa evet.
Gel bakalım.
Foka gidiyor.
İbrahim'in en sevdiği.
Foka.
Dışarıdalar mı, içerideler mi acaba? Bazen çıkıp güneşleniyorlar, bazen yüzüyorlar.
Ben buradan düşürüm ya.
Gel içeride bakalım, aşağıda olabilirler.
Düşsek oluyor mu burada?
Belki aşağıda olabilir. Aşağıya inelim şimdi.
Düşsek oluyor mu?
Hayır, olmaz.
Ama çok düştü.
Biz burada yüzemeyiz İbrahim.
Neden?
Çünkü burası sadece fokların.
Korkuyorum.
Evet. Gel bakalım.
Ama harika geliyor.
İçeride yok sanırım. Şurada güneşlenmeye de çıkmış olabilirler. Ah, bir tane yavru çıkıyor buradan. Yavrulamışlar, baksana. Sudan nasıl çıkmaya çalışıyor, görüyor musun? Yavrulamış, sudan çıkamıyor, çıkmaya çalışıyor.
Şuradalar.
Orada penguenler var.
Ben
Evet, bu da yavru çıkmaya çalışıyor. Çok tatlı. Bak nasıl yüzüyor İbrahim.
evet.
Suyun içine daldı, yüzüyor. Bakalım buradan çıkabilecek mi?
Neyimizi alsın?
Elimize alamayız hayvanları. Gel aşağıdan bakalım yüzenlere. Tut elimi.
Neden demek arası gidiyor burada da ya?
Çünkü onlar hayvanları kendileri besliyorlar. Buradan aşağıya bakacağız şimdi. Deve kuşu yaklaşmış.
Gelmiş.
Hadi biz devam edelim.
Ne
Gel. Buraya bakmaya devam edelim şimdi. Evet, Güney Afrika foku ve Afrika pengueni. Bakalım neredeler? Sanırım burada da yoklar. Onlar saklanmış olabilirler. Ama Afrika penguenleri tarafına bakabiliriz. Gel.
Ben burada
Burada İbrahim, gel. Belki yavrulama döneminde de olabilirler. Ay. Şimdi buraya tekrar geri gelecek. Az önce yukarıda çıkmaya çalışıyordu.
Burada orada çıkmaya çalışıyor.
Evet, şurada karşıdan görüyoruz. Çıkmak istiyor. Gelirse tekrar görürüz. Gelmezse diğer hayvanlara bakmaya gidebiliriz.
Hadi gidelim.
Hadi İbrahim, gidebiliriz. Gel bakalım, diğer hayvanları görelim.
Evet, burada yüzüyor. Aşağı gelmedi. Yine buradan görüyoruz.
Yemek versek oluyor mu?
Şimdi eşeklere geldik.
Yemek versek oluyor mu?
Hayır, yemek vermek yasak.
Neden?
Çünkü hayvanları zaten kendileri besliyorlar.
Ama az önce bir meyve de yemek verdik.
Evet, daha önce yemek vermiştik ama kuzulara.
Kuzulara verdim bu sefer. Bu sefer kuzulara.
Burada da deve var. Deveye bakmak ister misin?
Hayır, kuzuları.
Ha, midilli var şurada Nişen, midilli.
Deve de burada.
Anne kuzular nerede?
Bak şurada midilli atı var. Görmek ister misin?
Hayır, kuzu.
Kuzular mı? İleride.
Hayır, evet kuzular.
Kuzulara yaklaştık zaten. Şimdi tavus kuşlarını göreceğiz. Onlardan sonra kuzulara doğru gideceğiz. Burada atlar var. Şurada büyük atlar var. Bak pony de gelmiş. Bu taraftan bakalım. Aa, şuna bakar mısın? Nasıl bakıyor bize? Kamerun koyunu.
Kuzu mu? Yemek versek oluyor mu?
He?
Kamerun koyunu.
Isırır elini.
Evet, elini yaklaştırmıyorsun. Zaten bir koklamaya çalışıyor. Bakar mısın nasıl kokluyor?
Yakalanmış.
Aa evet, yazık.
Boynuzlarını kesmişler bunu.
Boynuzu neden kestiler baba?
Hiç bilmiyorum güzel.
Değil mi? Hangi tavuk?
Şurada eşekler var galiba. Evet. Eşeklerin bir kısmı burada. Arkada inek var.
Ama ben kuzu görmek istiyorum.
Evet, kuzuya doğru gidiyoruz şu an. Burada da tavus kuşları vardı.
Ama ben kuşları görmek istiyorum.
Evet, tam karşıda bir tane tavus kuşu var.
Oha! Özelliğine bak anne.
Büyük kütüğün üstünde oturuyor.
Anne özelliğine bak.
Evet, özelliğine bakalım. Tavus kuşları açılınca evet böyle oluyor.
Ve de böyle özelliği.
Evet, o kapalı hali. Bak kapalı hali karşıda. Tam karşıda görüyor musun? Kütüğün üstünde, büyük kütüğün üstünde şöyle upuzun bir kuyruğu var.
Açık hali
Açık hali daha açılmamış. İstediği zaman açılıyor.
böyle içerisi.
Evet.
<laughs> Bu arada kocaman olmuş.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Devam edelim.
Ben tavus kuşunu çok severim.
Evet, çok güzel.
Öyle. Evet.
Gel bakalım.
Hem de kanadını açınca malas çık.
Karşıda kuzular var.
Şey oldu.
Koyunlar var. Kuzular var.
Kuzuları vereceğim canım.
Evet, gel.
Kuzuları demek
Buna istersen yukarıdan daha rahat bakabiliriz. Gel bak buradan bakalım.
Evet.
Gel.
Yok kokuyor.
Bunlar kuzular kokuyorlar anneciğim. Hayvanlar böyle kokuyor. Burada diğer hindiler var. Daha önce de bakmıştık ama biz şimdi direkt kuzulara gideceğiz. Burada da tavuklar vardı ama kalkmış da olabilirler. Evet, geldik. Bakar mısın İbrahim?
Demek verdi.
Şimdi bak hepsi buraya geliyor, görüyor musun? Keçiler de var. Karaman koyunu. Bunların hepsi bize doğru gelecek.
Yemek versem.
Evet. Şu gelen keçiye bakar mısın?
Yemek versem.
Onlar karşıdan bakıyorlar. Şu an yanımızda yemek yok ama.
Ama olmuş dedi.
Bu biraz hasta olmuş.
<laughs>
Bak bak buradan zıplamaya çalışacaklar şimdi.
Evet, ama ben yemek versem.
Bak. Yemek almadık yanımıza. Bak şuna ne kadar güzel.
Şimdi bak yine verdi.
Şuna bakar mısın nasıl bakıyor?
Şunun boynuzlara bak şöyle.
Kaç tane var? Bir tane.
Şunu. <laughs> Kuzuya bak kuzuya.
Bak bak karşıda keçi nasıl çıkmış yukarıya. İbrahim şu an çim almaya gitti. Aa, yemek mi buldun? Nereden buldun onları?
Burada
Aa, onlar arkadaşların yemekleriymiş. Onları da çağır, birlikte verin anneciğim. Hadi gel onlara da göster vermesini.
biz biliyoruz.
Beraber biliyor musunuz?
Ama bu
Tamam, ver bakalım.
şunu zimi alın. Geliyor. Yok size cezanı vermeyin bu kadar. Hepsi geliyor. Geliyor sana. Geliyor sana. Yallah. Ay tamam. Aa bakın.
İbrahim buraya bakalım. Gel anneciğim. Bak burada tavuklarla beraber, horozlarla. Tavukları buraya almışlar. Az önce kümeste görememiştik. Aa, şurada da küçük bir tane yavru kuzu süt içiyor annesinden. Bakar mısın küçük kuzu? İbrahim.
İbrahim.
Bak yavru kuzular var burada, gördün mü? Şu yavru kuzuya bakar mısın İbrahim?
Yemek verdi.
Evet, gel bak şu yavru kuzulara bak. Bunlar yeni doğmuşlar, çok küçükler.
Evet.
Şu horoza bak.
Bizim en çok sevdiğimiz alan burası. Şurada da tavşanları olacaktı. Ama yavaş yavaş gitsek iyi olacak çünkü oruçluyuz, Ramazan. Haydi bakalım İbrahim. Hava da bugün çok sıcak Bursa'da. Bak bunun içine tavşanlar vardı ama uyumuş olabilirler. Çünkü kapatmışlar burayı.
Neden?
Yeni
Pelikanlara geldik.
Vermedin.
Evet.
Oğlum vermedin.
Gel İbrahim.
Vermedi,
Görüyor musun? Ağzını nasıl açıyor görüyor musun İbrahim?
Tipe bak ya.
Gel İbrahim.
Vermedin. Anne nasıl?
Evet, şimdi zürafaları yine görüyoruz. Buradan daha yakından. Burada karabataklar da var. Ördekler, kazlar. Şu karşıya martı gelmiş.
Evet, biz bugün sonlandırıyoruz. Ama sonra tekrar geleceğiz. Ramazan'dan sonra geliriz. Belki tekrar geliriz. Hiç belli olmaz.
Kuzuyu göreceğim.
Bir daha geldiğimizde kuzulara hatta yemek getiririz. Onlara saman getiririz, çim getiririz. Ne dersin İbrahim?
Aa, evet.
Tamam, anlaştık o zaman.
Aa, şey gelmiyor.
Evet. Şimdi çıkışa doğru yaklaştık.
Hayır, çıkışı tekrar.
Tekrar yine geleceğiz. Oruçluyuz, çok yorulduk. İbrahim. Şimdi İbrahim yapay aslanı gördü. Sanırım onun üzerine doğru gidecek. Evet. İbrahim yapay aslanın üzerine gelmiş. Hayvanat bahçesinin girişinde bu aslan var. Fotoğraf çekilmek istiyor sanırım. İbrahim, şimdi artık kamerayı kapatalım. Hoşça kalın. El sallayalım. Bizlere abone olmayı, bizleri beğenmeyi ve maşallah demeyi unutmayın.